Yeni dul ve yetim maaşı, evde bakım, engelli maaşı, altmış beş yaş aylığı, aile destek paraları ne kadar, kaç T L olacak? iki bin yirmi üç Temmuz sosyal yardımlara ne kadar zam geldi? Zamlı ödeme tutarları. Memur ve emeklilerin yanı sıra Temmuz ayında sosyal yardımlara ne kadar zam geleceği merak edilip araştırılıyor. Temmuz ayında memur, emekli maaşlarının yanı sıra sosyal yardım ödeme miktarı da artacak. Ülkemizde elli ayrı sosyal yardım programıyla destek sağlanıyor. İhtiyacı olan vatandaşlar bu destek ödemelerinden faydalanabiliyor. Peki iki bin yirmi üç Temmuz ayı sosyal yardım paraları ne kadar, kaç T L olacak? Zamlı yeni dul ve yetim maaşı, evde bakım, engelli maaşı, altmış beş yaş aylığı ne kadar oldu? İşte detaylar. Sosyal yardım ödemeleri iki bin yirmi üç Temmuz ayında artacak, yediden yetmişe milyonlarca ailenin faydalandığı destek programları Temmuz ayıyla birlikte zamlanacak. Peki iki bin yirmi üç sosyal yardım paraları ne kadar, kaç T L olacak? Çocuk ve öğrenci destek ödemelerine zam var mı? İşte en yeni maaş tablosu. Sosyal yardımlar kolaylaşacak, altmış beş yaş, engelli ve evde bakım aylıkları gibi sosyal yardımlardan yararlanmak kolaylaşacak. Bu yardımlardan yararlanmak için aranan hane içindeki kişi başı gelir sınırı yükselecek. Kişi başına gelir sınırı altmış beş yaş ve engelli aylıklarında üç bin sekiz yüz lira altmış yedi kuruşa, evde bakım desteğinde yedi bin altı yüz bir liraya çıkacak. Dul ve yetim aylığı Temmuz zammı iki bin yirmi üç. En son emekli maaşlarına yüzde otuzluk zam yapılmasıyla dul ve yetim aylıklarına da yüzde otuz oranında zam yapılmıştı. En düşük emekli aylığı alt sınırı beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye yükselerek, en düşük sınırdan emekli aylığı alanların maaşları otuz altı virgül otuz altı oranında arttı. Böylece maaşını alt sınırdan alan sigortalı vatandaşın ailesine ödenen dul ve yetim maaşı da yüzde otuz altı virgül otuz altı oranında artmış oldu. Dul ve yetim aylığı belirlenirken, emekli maaşı dikkate alınıyor. yedi bin beş yüz T L olan en düşük emekli aylığından, dul ve yetim maaşı alan vefat eden sigortalının dul eşine yüzde elli oranında ödeme yapılıyor.